Hocam merhabalar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, bugün e, önemli konular var. Öncelikle e, konuklarımıza tanıtalım. Buradan başlayalım.
Nusret Öncü, Kickbox Milli Takım Antrenörü. E, federasyonumuzun da yönetim kurulu üyesiyim.
Evet.
İnşallah e, gelişmeleri hocamız bildirecek. Herkese keyifli seyirler diliyorum.
Değerli hocam.
E, Zibel Saydan, Jiu-Jitsu antrenörü. Muay Thai Jiu-Jitsu Eğitim Kurulu'nda görevliyim.
Aynı zamanda yönetim kurulu üyemiz.
İbrahim İnce, yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda ev sahibi.
Ev sahibi olarak da teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir ev sahibi yapıyoruz. Evet.
Ali Kıroğlu, Judo'yu temsil ediyorum. Bu federasyonun kurucularından ve as başkanıyım. Herkese başarılar diliyorum.
Tamam hocam.
Ben Rahim Kahraman, Kyokushin'de e, eğitim ve tam komisyon başkanıyım. Amatör Kulüpler Federasyonu üyesiyim. Tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Olsun.
Evet, evet.
Doğan Coşkun Fırat. Ben de eski sporculardan olarak şu anda da iş adamıyım. Aynı zamanda da bu federasyonun yönetim kurulu üyesiyim. Bu federasyonun Türk sporuna hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Pekala.
Merhaba, Melike Özcan. Sayın Zibel Saydan hocamın eğitmenlerinden birisiyim. Teşekkür ederim.
Evet.
Batuhan Özaslan, eski milli sporcuyum. Aynı zamanda e, şu anki federasyonumuzun genel sekreterlik görevine Sayın Ali Koca hocamızın nezaretinde başlamış bulunmaktayım. Başarılar diliyorum.
Umut Şabanoğlu, Jiu-Jitsu üç dan, Nimudo branşında üç dan iki kademe olarak Zibel hocama yardımcı olmak için geldim.
Pekala, teşekkür ederim. Değerli Federasyon Başkanımız, kısaca anlatmak istediğiniz zaman Ferdi Amatör Spor Kulüpleri amacı nedir?
Ferdi Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun ana amacı, ben şahsen bin dokuz yüz yetmiş iki yılında spora başladım. Bu elli iki yıllık bir serüven dahilinde yıllar evvel bizim yaşadığımız sıkıntıları arkamızda yeni gelen nesillere yaşatmamak amacıyla arkadaşlarımızla birleştik. Dedik ki biz bir yerde bir hata yapıyoruz, bir eksik bırakıyoruz. Türk sporunun gelişmesine yönelik proje geliştiremiyoruz. Bireysel olarak bir proje geliştirip hayata geçiremiyoruz. Ancak bunu örgütlü bir yapılanmayla hayata geçirebilme imkanına sahibiz. Bunun için hepimiz bir araya geldik. iki bin beş yılında işte bu arkadaşlarımızla beraber bu federasyonun temelini attık. Tabii bu arada bir sürü yine e, olaylar yaşadık. İşte biliyorsunuz yasa değişti. yedi bin dört yüz beş sayılı yasa değişti, hayata geçirildi. Ancak e, bu konuyla ilgili ben her zaman onu söylerim. Normalde bir çalıştay yapılıp işte Türkiye'de e, sporun gelişmesine yönelik, e, bütün spor dallarının gelişmesine yönelik e, projelerin hayata geçirilebilmesi için bir, işte bir çalıştay e, hayata geçirilmesi gerekiyor. Herkesin görüşü alması gerekiyor. Ve bu şekilde daha sağlıklı sonuçlar, daha sağlıklı e, icraatlar yapılabilir edasıyla yola çıktık. Ben bu arada bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yıllardır bizi yalnız bırakmadılar. Hep beraber bunun mücadelesini veriyoruz. Sizler de yine Hakan Hocam olsun, siz olun. E, ayrı bir e, kulvarda bu işin önderliğini yapıyorsunuz. Size de Hakan Hocama size teşekkür ediyorum. E, bu arada biz e, ayın sekizinde sağ olsun Ali Hocamız e, e, randevu aldı Ankara'da. E, biz gittik. Genel Müdür Yardımcımız Sayın Fatih Uysal'la bir toplantı yaptık. Ve bu toplantıda spor kulüplerimizin asyan sorunlarına yönelik işte on üç maddelik bir öneri paketi sunduk. Bu öneri paketimizin içerisinde e, madde madde ben e, isterseniz size okuyayım. E, birinci maddemiz e, İstanbul Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na verilen aynı ve nakdi yardım gibi yasal hakların aynısının ferdi spor dallarına verilmesi.
Tabii ki. Buyur hocam.
E, Ferdi Amatör Spor Kulüplerine, e, Federasyonu'na verilmesi. Şimdi bu arada tabii biz bunu söylerken biz e, A S K F'ye karşı değiliz. E, e, İstanbul Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu tamamen biliyorsunuz futbol e, branşlarına e, hizmet veren bir kurum burası.
A S K F dediğin ne oluyor?
E, yani biz diyoruz ki bu aynı yasal hakların aynısını bizim bu Kulüpler Federasyonu'na da tanısın. Yani futbol zaten dünya genelinde biliyor, hepimizin bildiği gibi başı başına bir, bir sektör.
Evet.
E, ferdi sporlar e, binlerce insan spor yapıyor işte ülkemizde en iyi şekilde başarılı bir şekilde temsil eden sporcular yetiştiriliyor. Bu, bunu yetiştiriyor bu kulüplerimiz e, ancak bunlar yeteri derecede e, gerekli ilgiyi göremiyor. Yani futbol gibi e, ilgi göremiyoruz. Bu nedenle işte bizim aynı yasal hakların aynısının bizim faydalanmamız konusunda e, daha doğrusu e, yöneticilerimizden, büyüklerimizden burada çözüm bekliyoruz. İkinci önerimiz Ferdi Amatör Spor Kulübü Federasyonu Ferdi Spor dallarına hizmet veriyor.
Evet.
Yani e, nasıl ki işte e, karate, tekvando, kickbox ve wushu, muay thai vesaire. Bütün bu spor dallarına hizmet veriyor. Ee, biz diyoruz ki federasyon seçimlerinde normalde Türkiye'de bunun reformize edilmesi gerekiyor. Yani bir reform yapılması gerekiyor. Ee, hala bizim bu Kulüpler Federasyonu'nun yönetiminde bizim bu federasyon oy kullanamıyor. Biz de diyoruz ki Bu federasyonların seçiminde Ferdi Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak bize oy kullanma yetkisi verilsin.
Ama taslak değişmesi lazım.
Tabii işte öneri zaten, yani kanun teklifi verilmesi lazım ilgili makamlara, ilgili makamların bu konuyu masaya, hatta zaten devamında var, çalıştay konusu var.
Seçim taslağı değişecek.
Ee, üçüncü maddemiz hocam, ferdi spor dallarına hizmet veren kulüplerimiz yedi bin dört yüz beş sayılı yasaya uygun faaliyet gösteriyor. Spor kulüplerimiz bu nedenle söz konusu kulüplerimiz belediye ruhsatından muaf tutulması.
Hı.
Şimdi evet, şimdi bu tür spor kulüplerimiz biliyorsunuz daha evvel dernekler e, yasasına tabiydik.
Spor kulüplerinin.
Dernekler yasasında zaten e, böyle bir şey yoktu yani. E, biz de diyoruz ki belediye ruhsatında bunlar muaf tutulsun. Ha, İl İtfaiye Müdürlüğü tamam, İl Sağlık Müdürlüğü tamam. Çünkü bunlar bir yerde e, bir yerde insanın can güvenini e, sağlıyor.
Evet.
Bu nedenle bu tür e, olayların, daha doğrusu e, yani biz bunlara karşı değiliz.
Evet.
Belediye ruhsatından muaf tutulması gerekiyor diye.
Evet.
Dördüncü maddemiz kabul tarihi yirmi bir sıfır beş bin dokuz yüz seksen altı üç bin iki yüz seksen dokuz nolu kanunun on yedinci maddesinde muafiyet kanunu reklam, ilan ve her türlü vergilerden, tüketim bedelinden kulüplerimizin muaf tutulması. Çünkü bu olursa, şimdi kulüplerimizin hiçbir tanesi dikkatimizi çekiyor mu? Eskiden mesela biz, ben bu kulübü bin dokuz yüz seksen yılında kurdum. O tarihlerde İstanbul'un her tarafında afişimiz vardı. Sporun reklamı oluyordu, tanıtımı oluyordu. Hakan Hocam çok iyi bilir. Çok güzel reklam oluyordu.
Ücret veriliyor muydu o zaman?
Efendim, tabii belli bir belli belediye bir harç yatırılıyordu.
Ücret, reklam. Evet.
Ha biz diyoruz ki ya bunlar, kulüplerimiz bunlardan muaf tutulsun. Reklam olsun, sporun reklamı olsun. İnsanlar madde bağımlılığı biliyorsunuz başını almış gidiyor. Yani insanlar, gençlerimiz spora yönlendirsin, spora teşvik edilsin. Ee, bu imkanlar sağlanırsa hem sporun reklamı olur, hem tanıtımı olur. Hem de kulüplerimiz daha böyle e, zengin bir sporcu ordusuyla e, Türkiye'nin karşısına çıkar ve uluslararası başarı grafiğimiz de yükselir otomatik olarak. Beşinci maddemiz eski tarifeler yönetmeliğinin madde altı Taksim C bendi gereğince otuz tona yakın yapılan sarfiyattan amatör spor kulüplerimiz indirimli tarifede faydalanıyordu. Ancak şu anda şu anda bu yasa da bana göre rafa kaldırılmış durumda.
Önceden.
Yani bunların tekrar göz, evet, bunların tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor. Bunlar kulüplerimiz ne kadar e, bu takım imkanlar sunulursa hizmet kalitesi o derecede yükselir.
Evet.
Altıncı madde İGDAŞ ve benzeri kurumların indirimli uygulamayı başlatması konusunda gerekli yasal düzenlemeler. İGDAŞ işte yani kulüplerimize e, elektrik, buna benzer doğalgaz bu konuda e, yine gerekli destek. Yani en kötü ihtimalle yüzde elli bir indirim gibi bir imkan sağlanabilir. Yani bu edayla biz hareket ettik. Sonuç bekliyoruz. Bakalım ne olacak.
Sundunuz mu hocam siz bunu? Ee, yetkili Ankara sundunuz.
Evet, Ankara'ya sunduk. Ankara'ya sunduk. Ondan sonra yedinci madde spor kulüplerinin ruhsat veren heyetin içinde Ferdi Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nda gözlemci bulunması. Şimdi bizim bu spor dallarına hizmet veren bu kulüplerimiz, federasyonumuz demin söylediğimiz gibi karate, tekvando, kickbox, muay thai, wushu vesaire bütün ferdi spor dallarına hizmet verdiği için ancak bunların sorunlarını bizim bu spor dallarına hizmet veren arkadaşlar daha iyi biliyor. Bu nedenle bu heyetin içinde burada bir gözlemcinin istenmesinden daha doğal bir şey herhalde olamaz.
Evet.
Ondan sonra sekizinci madde aile hekimleri sağlık raporu vermediğinden lisans işlemlerini kolaylaştırmak ve spor kulüplerinin gelir kaynağı sağlamak amacı yıllık lisans vize işlemleri.
Evet.
Şimdi bu konuda tabii ki e, federasyonlar, mevcut branş federasyonları bundan rahatsız olabilir. Fakat şu bir gerçek ki eğer bu kulüpler olmasa federasyonların biliyorsunuz bu neye benziyor? Değirmeni yaparsınız.
Evet.
Değirmenin suyu olmasa o değirmen döner mi? Dönmez.
Dönmez. Evet.
Yani bütün federasyonların kaynağı bana göre bu spor kulüpleri. Bu kulüplerin imkanları ne kadar genişletilirse, güçlendirilirse o derecede Türkiye'de spor o kadar büyük bir gelişme sağlar ve başarı grafiğimiz yükselir. Ondan sonra evet.
Biraz daha yüksek sesle hocam. Ses az gidiyor diyorlar.
Evet. Ondan sonra dokuzuncu madde kulüplerin yıllık vize işlemleri. Kulüplerimiz şimdi yıllık vize işlemleri şimdi geçen güne hatta kulağıma geldi. Dediler ki işte bir kulübü açmak için, daha doğrusu yeni bir kulüp kurabilmek için gidip Futbol Federasyonu'ndan şey alacaksınız. E, temiz kağıdı. Cezası olmadığına dair.
Hocam onu onu ben gönderdim.
Yani bu
O, o şu şöyle oluyor. Ee, Futbol Federasyonu ayrı bir statü olduğu için futbol kulüplerinden e, yani futboldan dolayı ceza alıp almadığını onun için gönderdik ama o da ayrı bir e, meşgul.
yani ne alakası var? Ama ne alakası var şimdi karate kulübüyle? Bir tekvando, kickbox, muay thai kulübüyle ne alakası var?
Evet.
Yani biraz bana ters geliyor, bilmiyorum.
Hocam, Ali hocam lafınızı bağladım. Onu şöyle ben özetleyeyim. Şimdi e, Daha önce yönetim, şu anki diyelim ki kulüp kuruluyor, yönetimde arkadaş ama o yönetimde olan arkadaşın daha önce işte bir sporla, bir futbolla bir geçmişi var mı yok mu? Varsa e, dair eğer ceza aldı mı almadı mı? Biz normal spor bilgi sistemindeki ce-, e, sporda ceza almadan dair belgede açıklama yazmıyor. Ama T F F'nin sitesinde yazıyor. Eğer bu arkadaşın bir cezası varsa diyor, o yüzden dolayı yönetimde ona görev verilemez, e, anlamında T F F böyle bir karar almış.
Ama futbol nerede bilecek karatecinin cezası var mı yok mu?
E, şöyle geçmişe dair, e, T F F'nin sayfasında çıkıyor. Mesela diyelim ki X bir yönetime gelen bir arkadaş daha önce futbolda bir ceza almış. İdari bir yaptırım cezası almış. Bu arkadaş yönetimde olamaz diyor.
Anlıyorum da şimdi burada bu cezai müeyyideyi futbol federasyonu, şimdi sen diyelim ki kulüp kurdun.
Evet. Evet.
Eğitim olmaz kulüp kuruyorsun.
Tamam.
Sen şimdi e, Batuhan Özaslan olarak git de
Evet.
Hocam.
e, e, yani öyle bir baksana, öyle bir mecburiyet
Öyle bir mecburiyet mi var?
Yaptırım
getirmiş.
Bunu mecbur
getirdiler.
Yaptırım var.
yaptırım olarak yapalım.
Var hocam, var.
Ne zaman o?
Yaptırım var.
Hayır canım, ben Malatya Spor'da Türkiye'nin en büyük cezasını aldım.
Evet.
En büyük hak mahrumiyetini aldım. Ben e, benim kickbokstaki görevlerim devam ediyor. Ben kickboks kuruldu kur.
Hocam yeni yasa öyle gerektiriyor.
Yeni yasa
Yönet, e, yönetim kurulu üyeleri olamıyorsun.
Evet.
yönetim kurulu üyesi olamıyorsunuz hocam.
Evet.
Şimdi bir, bir, bir
Ama işte bunların
Ben kulüp başkanıyım.
kulüp, bir, hocam bir dakika. Bir kulüpte görev alabiliyorsunuz. Başka bir kulüpte görev al- alamıyorsunuz. Bunun için cezayı normal...
Bu futbol kulübü.
Hocam bunun için bütün amatör spor kulüpleri için bunu yasaya getirdiler. Bu bir garabet bu yasa zaten. Futbol Federasyonu yasası bu.
işte ben de diyorum ki bu tamamen bizim bu federasyona en az bağlansın ki biz mesela biz biliyoruz bizim içimizdeki arkadaşlar hangisi e, bu konuyla herhangi bir cezai müeyyidesi var mı yok mu?
Evet. Evet.
Biz diyoruz ki bu yetki bizim Kulüpler Federasyonu'na verilsin.
Hocam kesinlikle haklısınız. Bu tamam bir garabettir bu. Çözülmesi gereken bir konu.
Yani yani
Bunu herkes şikayet ediyor ama maalesef olmuyor.
Hocam.
Bakanlığa sundunuz mu bunu?
aynen aynen.
Hı.
Aynen.
Hocam.
Genel müdürün bilgisine.
Buyur.
Bak bu yayını izleyen bir iki arkadaş, şu an arayan arkadaş diyor hoca diyor biraz daha sesli diyor, anlaşılmıyor diyor.
Öyle mi?
Evet.
Hı hı.
Bunu bir
Keşke yaka mikrofonu, yaka mikrofonu olsaydı.
Hava, hava. Evet.
yani.
Bunu
Ee, yine on birinci madde arkadaşlar. Ee, federasyonun referansıyla kulüplerimizin resmi makamlardan işlemleri yürütmesi. İşte bu dediğim olayı. Bizim Ferdi Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na başvurduğu zaman bir karate, tekvando, kickbox.
bütün sistemi buradan yürütebilirsiniz.
Yani biz diyoruz ki bu kulüplerimiz birden bir e, referans alıp yazı alsın, ilgili makamlarda işlemlerini burada yürütsün. Da, mantıklı değil mi?
Tabii ki.
Yani olması gereken bu biz, bana göre. Ondan sonra e, on ikinci maddemiz Federasyon başkanlarımızın, spor kulüplerimizin yöneticilerin bir araya getirmek söz konusu kulüp e, problemlerimize çözüm aramak amacıyla Ataköy Olimpiyat Evi'nde büyük bir çalıştay.
E, on ikinci maddesinde biz bunu belirttik. Bu çalıştayın ana amacı bütün bu aksayan sorunlara, bütün sivil toplum örgütlerini davet ederek burada çözüm aramak. Çok güzel öneriler çıkacağından eminim. Çünkü şimdi iki kişinin oturup bir karar alması başka.
Evet.
Bütün sivil toplum örgütlerinin bu işe gönül veren, yıllarını veren, emek veren insanların burada öneri sunmasıyla bir sonuca gitmesi en sağlıklı kararları hayata geçirir diye düşünüyorum.
Hocam, mikrofon yok mu?
Geliyor, geliyor şimdi.
Hocanın şeyine anlaşılmıyor mu?
Şimdi gel. Şimdi ses, ses var.
Evet.
Hayır, şu
Biraz sesli hocam okursa.
Evet.
yap.
Evet.
on üçüncü madde yirmi bir Haziran biliyorsunuz Dünya Antrenörler Günü.
Beni duyuyor buradan.
Bu konuyla ilgili biz dedik ki yine Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü ile ortaklaşa bir organizasyon tertiplememizden fayda var. Çünkü bu antrenörlerimizin bir yerde onore edilmesi lazım. Biliyorsunuz yani bizim şu ana kadar hiçbir ferdi sporlar olarak kafamızı sokabilecek bir yerimiz yok. Bir e, toplantı yerimiz yok. E, yani birisinin bir cenazesi oluyor, herhangi bir sorunu oluyor. Hiçbirimizin birbirimize haberi yok. Biz istiyoruz ki böyle bir sosyal tesis yerimiz olsun. Bütün camia hafta sonu en azından bir buluşma e, mekanizması oluşsun orada. İnsanlar bir araya gelsin, bir kaynaşma olsun.
Evet.
E, birbirlerinin sorunlarına, e, daha doğrusu e, e, dertlerine ortak olsunlar. Yani camiamızı daha güzel e, bir imkan sunalım. Ve temel hedefimiz bu. Tabii ki daha e, ileride inşallah bu yapacağımız çalıştayla, çalıştayla hepimizin desteğiyle sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet.
Siz yine çok güzel bir hizmet sunuyorsunuz en azından canlı olarak toplumun e, önüne koyuyorsunuz bunları, bu gerçekleri. İnşallah bundan sonra hep beraber daha güzel şeyler yapacağız.
Evet. Peki değerli hocam, değerli başkanım, e, bu konuyla ilgili e, destek alıyor musunuz federasyon, diğer federasyonlardan veya kulüplerden?
Diğer şimdi kulüplerimiz tabii ki kulüplerle biz e, iç içeyiz.